Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki haritada 5 ülke numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu ülkelerdeki ulaşım koşullarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 1 ile gösterilen ülkede ülke içi yük taşımacılığında düzenli rejime sahip akarsuların payı vardır diyor. Bakalım 1 ile gösterilen ülke hangisi? Brezilya. Peki buradaki nehrin adı ne? Tabii ki Amazon Nehri. Rejimi düzenli olan bir nehir. Eğimin az olduğu bir bölgede akıyor. O yüzden Brezilya'da ülke içi yük ve yolcu taşımacılığında nehir taşımacılığının çok önemli bir payı vardır. Bu da tabii ki Amazon Nehri aracılığıyla yapılır. Bunu eledim. 2 ile gösterilen ülkede hızlı trenlerin kullanıldığı modern bir demiryolu ağı vardır. Bakıyorum 2 ile gösterilen ülke neresi? Japonya. Japonya demiryolu ulaşımında özellikle hızlı tren konusunda efsane bir ülkedir. Dolayısıyla bunu da eledim. 3 ile gösterilen ülke demiryolu ulaşımının ilk yapıldığı ülkedir. Hemen bakıyorum İngiltere'yi boyamışım. Evet. 3 ile gösterilen ülke İngiltere'dir. Sanayi devriminin gerçekleştiği ve dünyada demiryolu ulaşımının ilk yapıldığı ülkedir. Dünyada ilk sanayi şehri için Manchester diyoruz. İlk demiryolu hattı da Manchester'la Liverpool arasında kuruluyor. Dolayısıyla 3'ü de eledim. 4 ile gösterilen ülkenin batısındaki kara ve demiryolu ağı doğusuna göre daha gelişmiştir diyor. Bakıyorum 4 ile gösterilen ülke neresi? Avustralya. Peki Avustralya'da yaşayan insanların büyük bir kısmı ülkenin doğusunda mı yaşıyor, batısında mı yaşıyor? Bir bakalım. Ülkenin doğusunda daha ılıman iklim koşulları varken ülkenin iç ve batı kesimlerinde çöl iklimi var. Dolayısıyla buralarda çok fazla insan yaşamı yok. Sanayi faaliyeti, ticaret faaliyeti yok. Dolayısıyla ulaşım ağı Avustralya'nın batısında değil, doğusunda daha fazla gelişmiştir. O yüzden D seçeneğini işaretledim. 5 ile gösterilen ülkedeki yapay su yolu yani kanal Akdeniz Hint Okyanusu deniz yolunun en önemli geçişidir demişiz. Bir bakalım. 5'te gösterilen ülke Mısır. Kanalın adı Süveyş Kanalı ve Hint Okyanusu ile Akdeniz arasındaki en önemli geçişmiş. Zaten bu yolu var eden şey Süveyş Kanalı'nın varlığı. Yani ben önceden Hint Okyanusu'ndan direkt yola çıkıp Akdeniz'e ulaşamıyordum. Ne zaman ulaşmaya başladım? Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla beraber. Dolayısıyla E seçeneği de doğrudur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.